Selam arkadaşlar. Şimdi e, yeşil mercimekli börek yapacağım. Çok güzel. Önce soğan, iki boy, iki orta boy soğan ince ince doğruyoruz. Bunları biraz yağda öldüreceğim. Soğanları doğradık. Şimdi ısıttığımız tavada biraz yağ koydum, zeytinyağı. İki tane doğradım soğanı ince ince. Şimdi bunlar ölünceye kadar biraz karıştıracağız. Böyle ince ince. Biraz altını açalım. Altı sönmüş. Şimdi soğanlarımız öldü. Kavruldu. Şimdi haşladığımız yeşil mercimekleri, bir buçuk su bardağı yeşil mercimeği haşladık. Daha öncesinde haşladım ben. Bir on beş yirmi dakika haşladım. Biraz soğuttum. Şimdi soğanların içine koyuyorum. Bunun içerisine isterseniz varsa evde bir e, yüz gram kadar kıyma da koyabilirsiniz. Daha lezzetli olması için. Şimdi bunun içerisine kırmızı biber, kimyon, karabiber koyuyorum. Birer çay kaşığı, tatlı kaşığı tuz. Tuz hemen tutmuş. Bir yemek kaşığı kadar da salça. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdık. Bunu soğumaya bırakıyorum. Bunu soğut, soğutmamız lazım. Sıcağı sıcağına yufkalara saramayız. Bunu biraz soğumaya bırakıyorum.
Şimdi iç harcımız, mercimekli iç harcımız soğ-, soğurken sosunu hazırlayacağım arasına sürecek olduğumuz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı soda, maden suyu, bir tane yumurta. Bunu çırpıyoruz. Evet, çırptık, tamam. İç harcımız tamam. Şimdi üçgen şekilde kestiğimiz yufkaların arasına bu yaptığımız sostan sürüyoruz. Sonra arasına bu şekilde sarma sarar gibi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yufkalarımızın üstüne yumurta sarısı sürüyorum sarmalarımızın. Ondan sonra yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz. Kontrollü bir şekilde. Üzerlerine susam da serpiyoruz. Böreklerimiz pişti. Böreklerimiz harika olmuş. Bu şekilde herkese afiyet olsun.